Ne oldu anneciğim? Kıyafetin güzel olmuş mu? Sevdin mi bluzunu? Bunu biraz önce giydik, o yüzden aynaya bakmamıştık. Aynaya baktık. Bir daha bakalım. Nasıl olmuş bluzun? Güzel olmuş mu? Aa, öyle yapmadın ama öyle yapıyordun Arya. Aa. Evet, çok güzel olmuş kıyafetin. Çok yakışmış. Harika görünüyorsun anneciğim. Evet, güzel bebeğim. Bakka, efendim annem. Her şeye bakka. Çok güzelmiş bisikletimiz değil mi anneciğim? Ay, ay, hiç yerinde de durmuyor. <laughs> Bak Arya, nene orada yerde. Nene yerde. Aa, tamam, gel alayım seni.